Yemeğe kalacakmış Hazret. Ona göre hazırlık yapacakmışız.
Aman be, ben kalmaz diyordum.
Israrlara dayanamamış saraylı. İstemem yan cebime koy. Yerini yapacak bu. Bunlar evlenecekler bak görürsün. Taktı kancayı.
Evlensinler tabii. Hoş. Gökhan Bey'im notaraklarda hiç bez yok ama.
Kız bunlar evlenir mi? Baksana gözleri felfecir okuyor.
Kız Gülizar. <laughs> Sen de kimseler beğenmiyorsun ya.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Kim arıyor kız?
Kim olacak? Zeynep Sümsü.
Aa, sümsük deme kıza. Koskoca okul bitirdi yavrum.
Bitirdiyse bize ne faydası var? Ha? Ne var?
Babam geldi mi?
Ha, baban şimdi aradı. Yoldayım geliyorum dedi.
Aa, Gülizar.
Ben aradığımda kapalıydı telefonu.
Canım çekmemiştir. Hadi kapa kapa. Benim işim var şimdi hadi.
Gülizar Hanım, yoldayım ben. Eğer yalan söylüyorsan o çiftliği senin başına yıkarım.
Ne? Yolda mısın? Kız kafayı mı yedin sen? Zeynep bak sakın gelme çiftliğe tamam mı? Zeynep bak dinle beni sakın gelme. Görüyorsun değil mi şunun yaptığını? Ha Fatma abla? Bak suratıma telefonu kapattı.
Niye yalan söylüyor ki kıza? Babasını merak ediyor işte. Hoş. Ben de merak ediyorum ya.
Gelsin de ortalığı şöyle bir karıştırıversin. Sen de oturup çekirdek çitle çit çit çit.
Rezzan Hanım nasıl Banucuğum? Keşke o da gelseydi.
Hiç sormayın Nedret hala. Annemin canı çok sıkkın yani gecelerdir uyku uyumamış.
Ne oldu, niye ki?
Bir ay önce yeni birisini almış dükkana.
Hı?
Adam da altınları çalmış kaçmış.
Aa!
Ya.
Bizim hiç haberimiz yok, hiç duymadık bile.
Tüh tüh, görüyor musun olanı?
Polisler her yerde arıyormuş ama annemin hiç ümidi kalmamış yani belli. Giden gitti. Yapacak bir şey yok.
Canım benim ya, çok geçmiş olsun. Ama ne diyeceğiz artık? Yani cana geleceğine mala gelsin.
Öyle tabii, öyle.
Yürü. Geç içeri. Geç. Rezzan Hanım affedin. Affedin.
Altınlarınız Rezzan Hanım. Hepsi tamam.
Kusura bakmayın Rezzan Hanım. Anca haberimiz oldu.
Rezzan Hanım affedin. Bir daha tövbe.
Sus konuşma. Müstahak sana.
Ne yapalım dayı biz bunu?
Ne yapacaksın Selçuk Bey? Karakola götürün.
Götürün.
Kalk lan. Al.
Ben her zaman arkandayım Rezzan Hanım. Bir derdin bir sıkıntın olursa bana diyeceksin demedim mi?
Çok teşekkürler Ali Hikmet Bey. Çok teşekkürler. Faruk burada olsaydı bütün bunlar olmazdı.
Doğru diyorum be Rezzan Hanım. Rahmetli şimdi yaşıyor olsaydı bizim altın madeni çoktan açılmış, yolunu almış olurdu.
Öyle demeyin Ali Hikmet Bey. Karışık işler bunlar, düşünmek lazım.
Yahu ne düşünüyorsun kaç gündür anlamıyorum ben. Tamam anladık sarraf kadınsın. Ama bu kadar ölçüp biçip daha ne kadar bekleteceğim beni?
Kolay değil ki altın madeni işletmek. Görüyorsunuz işte olanları. Ben de tek başına bir kadınım sonuçta. Kızımla huzurumuz bozulsun istemem.
Bak hala tek başına diyor. Anlamadın galiba sen Rezzan Hanım. Bundan böyle tek başına değilsin.
Dayı biz bu adamı karakola götürüyoruz ama siz kimsiniz beni bu hale getirdiniz, davacı olacağım sizden deyip duruyor.
Rezzan Hanım'ın ortağı dersiniz. Olur biter.
Şu ocaklar kapandığından beri rüyalarıma girer. Oldu bu iş yeğenim. Ama sen gene de Gökhan'a bir şey deme. Pişmiş aşa su katmasın.
Benden laf çıkmaz ama Rezzan Hanım Banu'ya söyleyince...
Söylemeyecek. Konuştum ben Rezzan Hanım'la.
Zaten Gökhan da durmayacağım buralarda gideceğim deyip duruyordu.
Nereye gidiyormuş ya? Anası onu göndermeyelim deyip duruyor.
E o zaman anlar dayı. Yani ne zamana kadar saklayacağız ki bu maden işini?
Sen çeneni sıkı tut, gerisine karışma. Allah Allah, biz Rezzan Hanım'la ortak olduk diyoruz. Sen hala ne biçim konuşuyorsun? Ya iyi iki tane laf söyle de keyfimiz yerine gelsin.
İyi dayı sen öyle diyorsan.
Geliyor, geliyor. Gökhan abim geliyor.
Ne oluyor lan? Ne koşuyorsun deli dana gibi?
Haber verecektim.
Neyi?
Gökhan abim geliyor.
Gökhan mı geliyor?
Hem de nasıl geliyor baksana.
Getirdiği at bu muymuş yani?
Selçuk. Yılkı atı bu, yılkı atı. Taranıp bakımı yapılınca çıkar güzelliği. Kıymetli at bu oğlum, kıymetli. Aferin aslanıma benim. Gene göğsümü kabarttın. Hoş geldin.
Çok dolaştırdı baba ama sonunda elimden kaçamadı.
Senin soyadın Başat.
Kurda kuşa yem olmadan gelmiş yine.
Maharet şehirdeki kurtlara yem olmamakta kuzen. Sen nasılsın? İşlerin nasıl?
İyi iyi, sıkıntı yok. Ben eve geçiyorum dayı.
İyi.